Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. on sekiz Eylül Çarşamba bülteniyle karşınızdayım. Ee, sesten dolayı sürekli problemler varmış. Bu sefer e, kablolu kulaklıkla çekeyim dedim, bakalım. Umarım sesle ilgili sıkıntılarımız geçer diye düşünüyorum. Ee, olmasa bir tane mikrofon alacağız mecburen. Şu anda çekmiş olduğum kameranın mikrofonuyla idare etmeye çalışıyorum ama malumunuz arkadaşlar, biraz zamana ihtiyacım var toparlanmak için. Umarım bu şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Linkini yorumların altına bırakacağım. Oraya da mutlaka ihmal etmemeye çalışıyoruz. Bence çıkın çıkın gelin, çünkü oraya da her gün korner uygulama maçlarını ve iki tane de korner kuponu olarak bir kombin önerim oluyor. Ee, bugüne kadar da oldukça başarılı gittik. Hatta cuma günleri de tam kadro oradayız. Eğer gelirseniz bence orada hiç de fena işler yapmıyoruz. Hatta bazen de böyle canlı ya da aklımıza yatan böyle yüksek oranlı tek maç olarak bir kombin ücretsiz Telegram grubunda paylaşıyoruz. Oraya gelmenizi rica ederim arkadaşlar. Bir link daha bırakacağım. Bu da benim psikolog olan kızımın linki. Onun da YouTube kanalı var. Ona da mutlaka abone olmanızı rica ederim. Tabii ki sıkıntılarınız, problemleriniz, sorularınız varsa onun kanalının yorumlar kısmına yazarsanız o da size elinden geldiği kadar yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, yeni abonelerimiz gelmiş. Her geçen gün kanalımız biraz daha büyüyor. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızdan dolayı sağ olun, var olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizlerin sayesinde kanalımız her geçen gün çok hızlı olmasa bile günlük işte on on beş yeni aboneler gelerek kanalımız büyüyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada e, geçen gün de söyledim. Lütfen kanalımı izleyenlerin yüzde ellisi abone olmadan izliyor. Lütfen arkadaşlar abone olalım. Çok zor değil. Hemen bir abone ol tuşu var. Oraya tıklıyorsunuz. Bir de sağ tarafında bir zil işareti var. Oraya da tıklayarak bildirimleri açın ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Evet, bu videoyu erken çektiğim için salı günü neler oldu bilemiyorum. Ama hemen pazartesi kısa kısa bir geçelim. Pazartesi günü e, güzel bir bülten ve güzel bir gün oldu. E, yanıldığımız tabii ki maçlar oldu arkadaşlar. Hangileriydi? Onlardan başlayalım. Egersund Rayhan maçında Karşılıklı gollarla iki buçuk üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Maalesef Egersund gol atamadı. Her zaman söylediğim gibi lige yeni yükselen takım bir süre lokomotif görevi görür. Ondan sonra da düşüşe geçer. Egersund da artık düşüş dönemine başladı. Maalesef iki sıfır maçı kaybetti. Egersund da alsaydı YouTube'da sizlerle paylaşmış olduğum kuponum gelmiş olacak. Antalya Adana Demirspor maçında da söylediğim tüm senaryolar gerçekleşti. Maç iki bir bitti. Ee, Adana Antalya'nın kazanırı iki atarı, karşılıklı gol var. iki üç gol. Buna göre de iki sıfır iki bir gibi skor bekliyorum demiştim. Tamamına tüm tercihlerimiz, kornerine kadar tüm tercihlerimiz başarılı oldu arkadaşlar. Nordsjælland Randers maçı ana tercihimiz geldi. Karşılıklı gol var. Maç bir bir bitti ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Nordsjælland tarafından demiştim arkadaşlar. İkinci golü buldu ama iptal oldu maalesef. Maç bir bir bitti. Sadece ana tercihimiz geldi. Vålerenga Asena maçı dört beş golle sınırlandıralım demiştim. üç buçuk üzerinde Vålerenga galibiyeti. Her iki yarıda bir buçuk üst olur. Her iki yarıda gol atar. Tüm tercihlerimiz gelmiş oldu. dört sıfırlık mı beş sıfırlık bir Vålerenga galibiyeti geldi. Burada da tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu. Hammarby Norrköping maçında ben gollü mücadele bekliyordum. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Ana tercihim gelmedi maalesef. Hammarby'nin iki tane gol atarıydı. Olmadı arkadaşlar. bir bir bitti maç. Sadece karşılıklı gol varımız geldi. Değerlendiren arkadaşlara tebrik ediyorum. Excelsior Venlo maçı gene basit bir maçtı. Ee, geçen hafta da değinmiştik. Bu hafta da değindik Venlo'ya. İki tane atarak ana bastım demiştim ve en az iki tane atarak maçı kazanmasını bekliyorum demiştim. En son dört sıfırdı. Nasıl bitti bilemiyorum. Bir de indeks maçı paylaşmıştım size. Birmingham Wrexham maçı. Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstü hatta üç buçuk üstü taşınma olasılığı var demiştim. Tabii indeks maçıdır bu arkadaşlar. Maç üç bir bitti. İndekste de çok güzel bildik. Bugün de iki tane indeks maçım var. Notunuzu alın. Maalesef ama iddia da açık değil. Yurt dışından ya da canlıdan bakarsanız ya da yurt dışından oynayanlar değerlendirsinler diyorum. Tabii aklınıza yatarsa. Ee, yalnız indeks maçlarını maalesef yazmadım arkadaşlar. Söyleyeceğim. Hemen şuraya notlarımı alayım. Söyleyeceğim arkadaşlar. Üzgünüm. Yazı olarak yazmadım. Sözlü olarak söyleyeceğim. Notunuzu alın. Evet. Nereden başlayalım? Skor sorumuzla başlayalım. Saat yirmi ikideki P S G Girona maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada da skor bilen arkadaşlarımızı ben e, yorumlara baktım. Birçoğuna istek gönderdim. Dönüş yapmayanlar oldu. Onlar da dönüş yaparlarsa onlar da katıl grubuna alalım. Gözümden kaçan onlar olabilir. Kusura bakmayın derim. Gözümden kaçmışsa da ayıp değil arkadaşlar. Siz bana yazın özelden. Abi ben skor bildim diye sizleri de katılı alalım. Lütfen da kızmaca, darılmaca olmasın. Gözümüzden kaçabilir. Sonuçta biz de bir insanız. Ben vardiyalı çalışıyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Hem video çekiyoruz, hem maçlara bakıyoruz, hem bir de vardiyalı işte çalışıyoruz. Ee, zor bir hayatım var. Günlük, günlük ortalama dört saat, beş saat uykuyla günü bitiriyorum. Siz de bana hak verin lütfen. Evet. Tabii şeyi de söyleyelim. Katıl gruplarımızdan da bahsedelim. Ücretli katıl gruplarımız var. Ligler yavaş yavaş artık oturuyor. Tercihlerimiz daha düzgün, daha doğru tercihlere gitmeye başladık. Takımlarda izledikçe de daha da neler yapabiliyor diye anlamaya başladık arkadaşlar. Katıl gruplarımıza gelmek isteyenler fiyatımız beş yüz liradır. Bana veya o bana yazabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilmek için e, bence gelin arkadaşlar. Oldukça zevkli, keyifli, hem canlılarda hem kuponlarda keyifli bir grup olduk. E, bir aile gibi olduk daha doğrusu. Gelirseniz seviniriz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. E, bu arada arkadaşlar lütfen e, anlattığım maçları iyi dinleyin. Çünkü mesela dün gene bir tane bir arkadaşımızdan mesaj aldım. Arkadaşımız çok güzel bir detaya değinmiş. Abi pazartesi günleri, dün özellikle zaten söyledim. Pazartesi günleri K G günüdür. K G'lere yoğunlaşın diye. Arkadaşımız bana kuponunu da attı. Yaklaşık sekiz orandan e, Nordsjælland Randers'a K G almış. Hammarby'ye K G almış. Valerenga'ya üç buçuk üzerinde almış. E, Excelsior'a bir buçuk üzerinde kazanır almış. Antalya Spor'a K G almış. sekiz küsur orandan kupon kazandım diyor. Abi diyor tebrik ederim. Hepsini almış. Allah'tan Reinheim maçını kaçırmış. Yani erken seans olduğu için abi o maçı kaçırdım. Yoksa onu da alırdım diyor. <laughs> O maçı kaçırmış. <laughs> O şekilde kupon gelmiş. Yoksa onu da alsaydı size kupon yatacaktı. Neyse kaçırdık. Allah şansı işte. Biraz da kupon şansı lazım tabii ki. O maçı kaçırdığı için diğer maçları K G almış. İşte iki atar verdiklerime bir buçuk üzerinde kazanır almış. sekiz oranın üzerinde bir kombinden kazanmış. Geçen bir arkadaşımız da gene bir kuponunu attı. on beş oranı kaçırdı arkadaşlar. O da gene K G'den yapmıştı. Hangi maçtı? Schalke'ydi doğru hatırlıyorsam. on beş oranı yatırmış. Sağlık olsun. Lütfen iyi dinleyin. Çünkü detaylı söyle anlatıyorum. Umarım gene güzel bir gün, güzel bir e, çarşamba bülteni olur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Tabii katıl gruplarımızdan da bahsettik. E, dünkü videomuzu da yayında izlemeyen arkadaşlar lütfen onu da izlesinler.
Orada da oldukça güzel bir Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsettim. Evet, hemen hızlı hızlı başlıyoruz. Bayağı bir süre olmuş konuşmuşuz. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Saat ilk maçımız saat on dokuzda Kristiansund Molde'yi ağırlıyor. Norveç'ten başlıyoruz. Arkadaşlar gollü bir mücadele bekliyorum. Molde'nin de en az iki tane atarak kazanmasını bekliyorum. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Çok bahis verdin demeyin aman ha. Yani ben burada çünkü aklımdan bir skor var. Hadi onu da söyleyeyim. Sanki böyle üç bir, üç iki gibi bir Molde galibiyeti bekliyorum. Bu skora göre de yorum yapacağım. İşte karşılıklı gol var çünkü Kristiansund evinde de oldukça iyi bir takım. Bence Molde'ye karşı gol bulma ihtimali oldukça yüksek. Karşılıklı gol var da düşünülebilir. Düşük misli oynayan arkadaşlar, ben hep söylüyorum ya, bir takımdan iki tane gol bekliyorsak ve karşılıklı gol var bekliyorsak ne yapacağız? Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirip oranı bir tık daha arttıracağız. Tabii burada idealleri nedir? İşte iki buçuk üst bence oldukça ideal, yanıltmaz diye düşünüyorum. İşte Molde'nin iki tane atarı, hemen bakayım ne oran vermişler ve güzel bir oran vermişler. bir otuz beş. Ana kuponlarda bile değerlendirilebilir. Ee, ilk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Molde tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Taraf oynayacaklara da tabii ki Molde tarafındayım. üç bir, üç iki Molde galibiyeti bekliyorum ya. İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Aslında Molde'nin kazanırına da güzel bir oran verilmiş bir otuz sekiz gibi. Tabii bu oranlar nesine oranları. İddianın kendi sitesinde bu bir kırk beştir. Yurt dışında bir elli, bir elli beştir. Oran bana yeterli diyenler, bir an internet gitti geldi. Oran bana yeterli diyenler düz kazanır alıp da geçebilirler. Evet, şimdi geçelim Şampiyonlar Ligi maçına. Saat on dokuz kırk beşte Sparta Prag Salzburg'u ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar çok anlatacak bir şey yok. Burada tipik bir karşılıklı gol var maçı gibi duruyor. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var. Hatta maçın bir birde kalmayıp mutlaka ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlara da karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirmelerini öneririm. Oranı bir elli beş. Çok güzel. Yanına bir tane daha bir elli beş buldunuz mu alın size iki otuz iki kırk bir oran yapar. Ee, tarafa gitmenizi pek tavsiye etmiyorum. Bu burada zaten iddaa list yönetimi de benimle hemfikir. Taraf için pek böyle bocalamış, e, net bir favori gösterememiş. Goller çok güzel, net duruyor arkadaşlar. Karşılıklı gollar alıp çıkalım. Karşılıklı gollar oynamayı sevmeyen arkadaşlar iki buçuk üst buna da var. iki buçuk üst de bu maç çok rahat gelir. En güzeli de düşük misli oynayanlar için K G ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranda harika bir elli beş.
İlk yarısından da gol beklediği maç, dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza, İsviçre'ye gidiyoruz. Saat yirmi otuzda, saat sırasına gittiğim için biraz bu arada kaynadı. Lausanne Lugano'yu ağırlıyor. Lugano hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ee, e, herhalde kimdi? Beşiktaş'ın rakibi miydi? Fenerbahçe'nin rakibi miydi? Yani Lugano'yu zaten normal İsviçre Ligi'nde de takip ediyoruz. Ee, burada da arkadaşlar çok fazla anlatacak herhangi bir şey göremedim. Ee, tipik bir gene bu da karşılıklı gol var maçı gibi duruyor. Buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Ve maçın bir birde kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesi ikinci golü bulur diye düşünüyorum. Bu maçta da gene tarafa gitmemenizi tavsiye ediyorum. İddaa üst yönetimi de çok da böyle net yani bir açıklama yapamamış oranlara göre. Tarafa gitmeyin arkadaşlar. Goller çok net gibi duruyor. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirseniz oranı yaklaşık bir altmış bir altmış beş bandına çıkartırsınız. Düşük misli oynayan arkadaşlar bunu kullansınlar mutlaka. Ama yüksek misli oynayanlar bu maçın bir bir biri var. Taraflardan bir tarafa dönse bile iki bir, bir iki mutlaka dönecektir. bir birde kalacak maç değildir arkadaşlar. Yani bu maç bir sıfır, sıfır sıfır biterse yani şaşırırız tabii ki, mucize olur gibi bir şey. Bu maç sıfır sıfır bitmesi, yani dediğim gibi ya kalecilerin devleşmesi lazım ya topların direklerden dönmesi lazım ya da o gün futbolcuların gol atmak istememesi lazım arkadaşlar. Bu maçın sıfır sıfır bitme ihtimalini ben zor görüyorum. Biterse de tabii ki şaşırırız. Evet, buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuz diye düşünüyorum. Bunun için sık sık tekrarlama gereği duyuyorum. Evet, geçelim skor sorumuza. Tabii bilgisayarım açılırsa. Evet, açıldı. Saat yirmi ikideki Paris Saint-Germain Girona maçı. Bu maçın da skorunu bilen herkese ücretli. Grupta ücretsiz olarak misafir eder. Şimdi arkadaşlar Girona e, geçen sene bizim takibimizde ve oldukça da ekmeğini yediğimiz bir takım. Kiminle oynarsa oynasın iki tane atan alıp çıkıyorduk. O benimle bizim <laughs> ortak takımımızdı. Fakat bu sene maalesef e, ortalama gollerinin yüzde yetmiş yetmiş beşini atan iki tane futbolcusunu kaybettiler. Kan kaybettiler daha doğrusu. Tam da ciddi bir kan kaybettiler. Dolayısıyla da ha gene iyi mi? Gene iyi. Yani kendilerinden biraz daha düşük ya da kendileri seviyesindeki takımları yenebiliyorlar ama e, bir üst segmentteki takımları mesela geçen gün Barcelona'yla oynadı. dört bir mağlup oldu. Bir üst, bir üst segmentteki takımlarla başı biraz belada. Şimdi Paris Saint-Germain tarafından bakacağız bu olaya. Paris Saint-Germain'in bu sezon üç tane gol atmadığı maç yok.
Dolayısıyla burada ne diyoruz? Paris Saint-Germain'in iki tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda dediğim gibi iki buçuk üstte taşınma potansiyeli oldukça da yüksek. Ben bugün gene Paris Saint-Germain tarafındayım. P S G bu maçı bence kazanacaktır diye düşünüyorum. Oranı çok düşük. bir yirmi beş gibi bandında. Bunu işte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Bir buçuk üzerinde kazanır bence çok daha mantıklı. Hemen bakayım oranı yazmış mıyım? Hayır, yazmamışım arkadaşlar. Bir buçuk üzerinde kazanır takriben bir otuz beş bir kırk bandındadır. Bence bu idealdir. Her türlü ana kupona bile girebilir. Hemen ben de notumu alayım. bir ve bir buçuk üst ana kupon diyelim. Oranına bakmadım. Hemen şöyle bir bakalım sizlerle birlikte. Oranı eğer güzelse bunu mutlaka değerlendirmeli. Hatta bir tane de kupon paylaşacağım. Onun için oranına bakmam lazım arkadaşlar. Notumu almamışım. Evet, bir otuz beşmiş arkadaşlar. Oldukça güzel. Değerli bir otuz beş bence güzel. Evet. Tabii ilk yarısından da gol beklediğim maç dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica ederim. Saat yirmi ikide aa, yanlış yazmışız. yirmi iki sıfır sıfır, bir sıfır eksik yazmışım. Saat yirmi ikide Manchester City Inter'i ağırlıyor. Arkadaşlar buradaki benim ana bahsim düz City galibiyeti. bir otuz beş gibi bir oran verilmiş. Evet, Inter oldukça kadro kalitesi olarak güzel, oldukça iyi bir takım ama ben e, etliye sütlüye bulaşmayacağım. Tabii ki gollü mücadele bekliyorum. Sonuç itibariyle City diyorsunuz. Inter bence burada çok rahat bir şekilde City en az iki tane, üç tane atarak maçı kazanacaktır ama düz kazanlarına bile bir otuz beş gibi bir oran verilmiş. Oldukça kıymetli görüyorum. Ana bahsim benim budur. Golleri yönecek arkadaşlara da tabii ki dediğim gibi maçın iki buçuk üstü var ve maçın bence Inter City'ye karşı gol bulabilir. Çünkü City bugüne kadar gol yemediği maç olmadı. Hemen hemen tüm maçları K G oldu. Ee, tek artıları da Haaland e, lige dokuz golle başladı. Bence burada gene gollerine devam eder diyorum. Hatta belki de Haaland e, iki tane, üç tane gol bile bilme potansiyeli var diye düşünüyorum. Tabii onu da maç saati bakacağız. Neyse arkadaşlar, gollü mücadele sonunda ben maçın City tarafından kazanılmasını bekliyorum. Oranı düşük bulunlar, bulanlar işte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha artırabilirler. Ben burada yine Inter'in gol bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü City'nin defansı herkese karşı gol yemeye müsait. Çünkü gol yemediği bu bugüne kadar maç olmadı. City burada Inter, karşı, Inter karşısında gol yiyecektir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol vara bile bir altmış gibi bir oran verilmiş.
E, ne yapıyoruz? Bir, bir takımdan iki gol ve karşılıklı gol bekliyorsak karşılıklı gol varla iki buçuk üstü birleştirerek, tabii düşük misli oynayan arkadaşlar bu şekilde alsınlar. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim son maçımıza. Tabii son maçımı demeye bakmayın. İki tane de indeks maçı söyleyeceğim. Onları maalesef yazmayı unuttum. Sözlü olarak söyleyeceğim. Notunuzu alın arkadaşlar. Saat yirmi ikide Celtic Slovan Bratislava'yı ağırlıyor. Şimdi eski takipçilerim beni bilir. Ben normalde oranlara bakmadan çıkartırım. Bakın bir baktım Celtic'te oran yok. Arkadaşlar Slovan Bratislava Slovakya takımı o kadar da böyle kötü bir takım değil. Yani bu oranları hak edecek bir takım değil arkadaşlar. Celtic'e neredeyse oran açılmamış. Ben orada gene gollü mücadele bekliyorum. Tabii ki Celtic kazanabilir. Ee, en az iki tane de Celtic'ten gol bekliyorum. Ama ben burada Slovan Bratislava'dan da gol bekliyorum arkadaşlar. Celtic'in iki tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın bence iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. İsteyen düşük misli oynayan arkadaşlar, yani yüksek oran kovalayan arkadaşlar karşılıklı gol varı mutlaka denesinler. Oranı bir yetmiş bir, hatta karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü denesinler. Oranı bir seksen beş bir doksan bandındadır. Bence tek ya da sistemde mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Ben Slovan Bratislava'nın Celtic karşısında bir tane gol atmasını bekliyorum. Yani bu oranlar bana hiç de tatmin edici değil, gelmedi. Neyse, taraf oynayacak arkadaşlar tabii ki Celtic tarafındayım. Celtic'in kazanmasını beklediğim mücadele ne yapacağız? İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Evet, hemen bir daha da kupon yapalım burada arkadaşlar. Ne yapacağız? Slovan Sparta Prag Salzburg maçı karşılıklı gol var alalım. Paris Saint Germain Girona maçına da bir buçuk üzerinde Paris Saint Germain galibiyeti alalım. Yaklaşık bir doksan küsur civarı bir oran yapar. ikiye yakın bir oran yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Hemen indeks maçlarına geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, not almadım. Direkt söylüyorum. Saat yirmide Almanya Bölgesel Lig Nottingham Alem. <coughs> Karşılıklı gollarla iki buçuk üst, hatta üç buçuk üst beklentisi var. Notunuzu alın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Saat yirmide Nottingham Alem maçı. Bir diğer maçımızda hangisi ha, hangi lig not almamışım. Saat yirmide Dobrovce Tabor. Saat yirmide Tabor. Diğerini söylemedim. Dobrovce. Rakip takım Tabor arkadaşlar. Bu maçın da karşılıklı gollarla iki buçuk üstte, üç buçuk üstte beklentisi var arkadaşlar. Notunuzu aldıysanız tekrar söylüyorum. Saat yirmide Nottingham Alem. Diğeri de saat yirmide Dobrovce Tabor.
İki maçın da karşılıklı gollarla üç buçuk üste taşınması bekleniyor. Beklenti bu yönde. Evet, kuponumuzu da verdik. İndeks maçımızı da söyledik. Ee, maçlarımız da bitti. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.